Sayılar birçok insan için değerlidir. Aslında onu değerli kılan sayılara yüklediğimiz anlamlardır. Kimi zaman bir savaş, kimi zaman birinin doğum günü, kimi zaman tanışma yıl dönümü, aslında hepsi sayılara yüklediğimiz anlamlardır. on dört Şubat'ta çoğu insan için önemli bir gün. Doğruluğunu yanlışlığını elbette tartışabiliriz ama önce on dört Şubat ne demek ondan bahsedelim. Sevgililer Günü her yılın on dört Şubat günü birçok ülkede kullanılan özel bir gündür. Kökeni Roma Katolik Kilisesi'nin inanışına dayanan bugün Valentin ismindeki bir din adamının adına ilan edilen bir bayram günü olarak ortaya çıkmıştır. Bu sebeple bazı toplumlarda Aziz Valentin Günü olarak bilinir. Valentin kelimesi batıda hoşlanılan kişi veya sevgili anlamlarında da kullanılır. Bugün de ne yazık ki birçok reklam karşımıza çıkmakta. Sevgiliyle izlenecek filmler, sevgili günleri mesajları, on dört Şubat indirim günleri, on dört Şubat'a özel pırlantalarda indirimler gibi sadece bir gün için yapılacak onlarca harcama. Ne kadar ilginç, dünyadaki insanlar artık tamamen tüketim üzerine bir yaşam seçtikleri için sevgiyi de tüketmek sadece bir güne indirgenmiştir. Halbuki hediyeleşmek sünnettir ve bunu her zaman yapabilmeliyiz. Hazreti Peygamber'den, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunu öğrendik. Annelere hediye almak sadece bir gün mü olmalı? Veya sevdiğin eşine hediye almak sadece on dört Şubat'ta mı olmalı? Bunun ne kadar yanlış olduğunu anlamalıyız. Sevgililer Günü sadece bir günden ibadet değildir ki, şu parantezi açmalıyım. Müslümanın haram bir sevdası, sevgilisi yoktur. Elbette eşi vardır. Yani siz eşinizle her zaman hediye almalı, her zaman güzel sözler söylemelisiniz. Her zaman helal olan içerikleri beraber izleyebilmelisiniz. Bu tüketim çılgınlığına sevgiyi dahil etmemek zorundayız. Eğer bunu yaparsak kısa bir süre içerisinde sevdiğiniz insan sadece bir maddeden öteye gidemez. Sevginin de tüketim çılgınlığına bence de dur demeliyiz. Sevgili demişken biraz da sevgiyi konuşmak zorundayız. Arapçada güzel bir söz vardır. Minel habibi ilel habibi habib. Sevgiliden gelen her şey sevgilidir. Buradaki sevgi ve sevgili çok önemli. Dünya üzerinde sevgiye dair ne varsa aslında Allah'ın esması olan Vedud'dan gelmektedir. Dünya üzerindeki asıl sevgili kimdir derseniz elbette ki hakiki sevgili Allah'tır. Sevgiyi yaratan da odur. Sevgisiz bir dünyada çoğu şey anlamsız gelebilir. Çünkü varlıkları değerli kılan onlara beslediğimiz muhabbet ve sevgidir. Bu açıdan baktığımızda eşimiz de çocuklarımız da her şey Allah'ın Vedud esmasının bir tecellisidir. Bunu küçük bir örnekle açıklarsak, dışarıdaki havaya baktığımızda ışığın kaynağını takip edersek varacağımız yer neresidir?
Elbette güneşin ta kendisi. Güneşin ışığı güneşi göstermektedir. Yeryüzünde helal olan her sevgi bize Allah'ı göstermelidir. Tabii ki Allah'ın sen olmasaydın felekleri yaratmazdım dediği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da var. Sevgi denildiğinde de aklımıza o gelmelidir. Biz etrafımızda birkaç insanı önemseyebiliyorken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetini sevmiş, onların üzerine titremiş, onları düşünmüştür. Bir gün ashabıyla oturmuşken ah keşke bana doğru havuza gelen kardeşlerimi görsem de içlerinde şerbetler olan kaselerle onları karşılasam. Cennete girmeden önce onlara Kevser havuzundan içirsem demiş ve sahabeleri de bu sözleri üzerine ey Allah Resulü biz senin kardeşlerin değil miyiz demişler. O da sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim beni görmedikleri halde bana inananlardır buyurmuş. Sevgiden on dört Şubat'tan mı bahsediyoruz? Ümmetini seven, kıymet veren Resulullah'a bakar mısınız? Sevgi denilince aklımıza her daim o geliyor. Bizim için sevdiğimiz insanları sevmek her zaman olmalı ve bir güne sığdırılmamalı. Hakiki sevgi nasıl olması sorusuna gelirsek bakın Bediüzzaman ne diyor? Dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev. Manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme. Hem refiki hayatını rahmeti ilahiyenin munis, latif bir hediyesi olduğu cihetiyle sev ve muhabbet et. Fakat çabuk bozulan hüsnü suretine muhabbetini bağlama. Belki kadının cazibedar en tatlı güzelliği kadınlığa mahsus bir letafet ve nezaket içindeki hüsnü siretidir. İşte hakiki sevgi ve eşimize sevgimiz bu şekilde olmalı. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin kardeşim. Onun için hakiki sevgili Allah'ın huzuruna gitmeyi unutmayalım. Allah'a emanet.